Tarım ve Gıda Eğitimi Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Erdem Ak'ı sahneye davet ediyorum.
Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Sabahtan 9'dan itibaren bu saate kadar çok yoğun bir şekilde sunumları dinledik. Genel olarak kooperatiflerin geleneksel ürünlerin geleceğe aktarılması sürecine katkısından bahsedebilir misiniz?
Önemi çok fazla. Biz yola çıktığımızda birçok kadınla bir araya geldik. Küçük işletmelerle bir araya geldik. Çiftçi aile işletmeleriyle üretimlerini yapıyorlardı. Bunun yanında yine aslında Toroslardaki o biyoçeşitliliği koruyan
Üretime destek verilip şu an 2000 ton üretime çıkarttınız.
Evet. Çıkarttık.
Kooperatiflerle, kooperatiflere, özellikle kadın kooperatiflerine destek olmaya çalışıyorum.
Değil, buna talep eden tüketicilere de ulaşabilmesi için kooperatifleşme gerekiyordu. Aslında tam da
Üretime inanıyorum. Bir ülkenin kalkınmasının, bir ülkenin geleceğinin üretimden geçtiğine, coğrafi işaretlerden bir meslek paydaşı olarak. Çünkü sabahtan bu yana geleneksel gıdalarımızdan bahsettik, değil mi? Dolayısıyla bu ürünleri incelediğimizde, sahaya indiğimizde özellikle üreticilerle sohbet etmeyi çok seviyorum ve reçetelendiriyorsun, nasıl standartize ediyorsun dediğimde bana gelen cevap şu, pekmez konusu. Pekmezi biliyorsunuz, özellikle üzüm pekmezinde bir pekmez toprağı kullanımı vardır ve
küçük aile işletmelerinin, kooperatiflerin önemi çok fazla. Biz yola çıktığımızda birçok kadınla bir araya geldik. Küçük işletmelerle bir araya geldik. Çiftçi aile işletmeleriyle. Ata tohumunu kullanıyorlardı. Evet, bunların sürdürülebilir olması ve bunların sadece ürettiklerinin kendilerine değil, buna talep eden tüketicilere de ulaşabilmesi için kooperatifleşme gerekiyordu. Aslında tam da kuruluş sebeplerimizden bir tanesi buydu. Çünkü farklı yerlerde üretim yapan kadınlar var ama kadınların bu ayrı ayrı yerde ürettikleri ürünlerin kooperatif çatısı altında markalaşarak işte daha inovatif hale gelmesi konusunda veya işte gıda tüzüğüne, gıda line'ına uygun tüketicinin de daha sağlıklı beslendiğinden emin olabilmesinin yolu işte kooperatif çatısı altında geçiyor diye düşünüyorum. Zaten kooperatifleşmenin de anlamı bu. İnsanların tek başına yapamadığı işleri bir araya gelerek, güçlerini birleştirerek yapması, bu şekilde geleneksel gıdalarımızın kooperatifleşmeyle Gelecek nesillere daha çok aktarılabileceğini düşünüyorum, unutulmayacağını düşünüyorum ve bunları tüketmek isteyen tüketicilere de daha fazla ulaşabileceğini düşünüyorum.
Sadece biz demeyi öğreneceğiz. Ben değil, biz. Kooperatifler kurulduktan sonraki süreçte bir süre batmaya mahkum kalıyor. Kooperatif çünkü sözlük anlamı nedir? Aynı işi üreten insanların bir araya toplanıp aynı menfaati başarıda sadece biz dediğim için başardım. Ben deseydim başaramazdım. Benimki evet belki bireysel bir başarı değil, toplu biz dediğimiz için. Benim en büyük isteğim misyoner bir kooperatif dedim. Katılımcı değil, herkes kooperatife ürünü veriyor. Özendirip, çaba sarf edip, toplulaşıp bu işi yapsınlar diye.
Ve bu şekildeki eğitimlerle oradaki çiftçi de korunur, kadınlar da korunur, kooperatifler de korunur ve biz kendi ürettiğimiz ürünlerin gerçekten sağlıklı olduğunu ispatlayabiliriz. Kadın kooperatifleri kurulacağı zaman gerçekten gıda mühendisi şartı getirilmeli. Çünkü biz yıllardır yaptığımız üretimde buna başlarken fark ettik ki aslında çok eksiklerimiz varmış biz üretim yaparken. O yüzden gıda mühendisi çok önemli. Türkiye'de bir afet bölgesi. Yani şu an biz bunları konuşurken bir deprem yaşandı ve hiçbirimizin bundan bilgisi yok. Bir afet sürecinde neler yapabilirsin haberi yok. Ve bu çok büyük bir eksik. Bütün kadın kooperatif eğitimler vermeli. Çünkü ben inanıyorum, kendim gördüm, sahadayım, 1500 çiftçiyle çalıştık. O günden bugüne kadar o şehri kadınlar kaldırdı, kalkındırdı ve bundan sonraki süreçte de böyle olacak. O yüzden kadın kooperatiflerin çok büyük önemi var.
Kooperatiflere inanıyorum, üretime inanıyorum. Bir ülkenin kalkınmasının, bir ülkenin geleceğinin üretimden geçtiğine, coğrafi işaretlerden geçtiğine ve kadınlarla gençlerin eğitiminden geçtiğine inanan biriyim. Kooperatiflerde, geleneksel gıdalarda özellikle kimyasal kaynaklı tehlikelerin önlenmesinde çok büyük teknik desteğe ihtiyaç var üreticilerimizin. Bu anlamda mutlaka üreticilerimize, bizim kooperatiflerimize teknik destek verilebilecek bir platformların oluşması gerekiyor. Bunlar tabii ki meslek odaları özelinde zaten yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz ama bunun onlarca kooperatif projesi gerçekleştirmek yerine belki de kamu ayağında her kooperatifimizin ulaşabileceği bir uzman havuzunun oluşabilmesi.
Kooperatifçilik olgusunun yaygınlaşması için kamuyla birlikte diğer kişi, bizlerin, toplumun çok çok rolleri var. Neden? Temelde bizim kooperatifçiliği daha ileri götürmemiz, kadın kooperatif, tarımsal kalkınma kooperatif, sulama kooperatif ya da herhangi bir kooperatif türü üzerinden söylemiyorum. Genel kooperatifçilik üzerinde bu ülkenin kooperatifleşmeye ihtiyacı var. Nedeni çok basit. Belki bir iki cümleyle ifade edeceğim. Şu anda hepimiz ne yazık ki yoklukta yoksullukta eşitlenmeye başladık. Şu acımasız sistem karşısında bizim ayakta kalmamız, rekabet etme şansımız neredeyse yok. O zaman belki 10 kişi, 20 kişi, 50 kişi birlikte o kahrı çeken, o hedefi taşıyan insanlar bir araya gelecek. Bunun adına da biz kooperatif çatısı diyeceğiz. Güçlerini birleştirecek, birisi bir tarafından, birisi bir tarafından tutacak. Şu yaşadığımız belki olumsuz dönemi böyle atlatacağız ve gelecekte de aynen Avrupa'nın başarısı gibi biz de belki kendi ülkemizin başarısından bahsedeceğiz.